Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 Ocak günlerden Perşembe ve anlatılanlar tıpkı diğer videolarda olduğu gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Evet, şöyle bir piyasaya baktığımızda toplam piyasada %4'lük bir yükseliş var. Bütün coinleri topluyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz, ortalamasını alıyoruz. %4 artıdayız, iyiyiz, güzeliz sevgili dostlar. 96.646 dolardan işlem görüyor Bitcoin, %3 gitti. Ethereum %4 gitti. Bitcoin'den daha iyi gitti. Ethereum'un bu kadar gitmesi bizim için oldukça olumlu, oldukça güzel bir durum arkadaşlar. Ripple show yaptı, %10 gitti. BNB gidemedi ne yazık ki, yükselişe ayak uyduramadı. Solana %9,5'larda bir yükseliş yaptı. Avax'ta da iki gözümüzün çiçeği %11,74 kar yapmış görünüyor. Bugün düne göre 40 dolar fiyatı ile. Avax'ta 100 dolar hedefimiz vardı geçen yıl. Bu saatten sonra 100 dolar olsa ne olur, olmasa ne olur demiyoruz. Tutmaya devam ediyorum. Ben kendi namıma AVAX'ları, o da ne yapalım, yapacak bir şey yok. Sepetimizin nazarlığı olsun. Fartcoin'de yükseliş devam ediyor. Çok iyi gidiyor, çok güzel gidiyor. Dünden bugüne %47 daha gitti. Son bir aya baktığımızda %740 gitti arkadaşlar. Uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Bu saatten sonra Fartcoin alınır mı sorusunun cevabı tehlikeli arkadaşlar. Bu saatten sonra çok tehlikeli. Ben hani elimdeki fartları nereden satayım diye düşünüyorum şu an. Siz bana çok soruyorsunuz Fartcoin nereden alalım, alalım mı diye. Yani şu an çok riskli, Fartcoin için yorum yok. Çünkü ben elimdekileri satmanın peşindeyim. Nereden satayım diye düşünüyorum. DEX'e de güzel yükseliş oldu %40. Virtual'da güzel yükseliş oldu %19. Bread'de, Kore'de, Tao'da ve Aero'da sağlam yükselişler oldu. Kaybeden yok arkadaşlar. Son bir güne 24 saate baktığımızda şu coin'i dün aldım ve bugün zarardayım diyebileceğiniz bir coin yok. Eğer proje ilk 100 coin içerisindeyse. 0'a 0 olanlar var en çok değer kaybeden olarak baktığımızda, ki bunlar da zaten 1 dolara stabil. Yani 1 doların üzerine de çıkamıyorlar, altına da inemiyorlar. DAI'ler, USDC'ler, Tether'ler falanlar filanlar, kaybedenin olmadığı bir gündeyiz. Döndük mü arkadaşlar?
Hemencecik şöyle Bitcoin gibi bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de evet şu 91.500'lerin destek olduğunu, buraların dönmemiz gereken yerler olduğundan bahsetmiştik. Ve sell sinyali var demiştik. Bu buy'a dönmesini bekliyoruz dedik. Henüz buy'a dönmedi. Yani dönüş gelmedi. 12 saatliğe bakıyoruz. 12 saatlikte de biraz daha yukarıdan gelen bir sell sinyali var. 12 saatlikte de bu gene buy'a dönmedi. 4 saatlikte allar satlar allar satlar ve sonunda buy sinyalini 4 saatlikte yaktık sevgili dostlar. 1 saatliğe aldığımızda evet 1 saatlikte bizim ilk direnç noktamız 95-177 idi. Şuralardan evet alınız demiştik. Buradan alın. 95'lere geldiğinde kar alın. Karlar alındı. Backtest yapıldı bu dediğimiz bölgeden ve üzerine attığında yeniden alabilirsiniz dedik. Aldık. Hedef 97.600. Şu an için hedefimiz 97.600. 97.600 bölgesi kar al bölgesi. 97.600'ün üzerinde iki tane 4 saatlik kapanış yaparsa ki buradan büyük bir ihtimalle backtest bekliyoruz. Geri çekilme bekliyoruz. O yüzden kar al diyoruz. Üzerine atarsa arkadaşlar iki tane 4 saatlikten yeniden alım yapabiliriz. O zaman günlükte de sinyal buy olmuş, dönmüş demektir. Dönüş naraları için uçuyoruz, kaçıyoruz naraları için piyasaya yüklü girişler yapabilmemiz için henüz erken arkadaşlar. Haberiniz olsun. 97.600 üzerinde iki tane 4 saatlik kapanış istiyoruz. Uçuyoruz, kaçıyoruz diyebilmemiz için. Fırsatları kaçırmıyoruz. Zaten buradan alın dedik. 95'ten karlar alındı. Ardından bir daha açıldı, bir daha gidiyor. Kaybeden, kaçırdığımız bir şey yok. Ama büyük paralarla işlem yapmıyoruz. 97.600'ün üzerinde kapanış görene kadar beklemedeyiz arkadaşlar. 97.600'ün üzerinde işleme girdiğimizde tamam bitti mi, uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz'u piyasa bu hiç belli olmaz ama ne yapacağız? Büyük bir ihtimalle rahatlıyoruz. 97.600 stoplu olarak işleme giriyoruz. Stopsuz işlem asla açmıyoruz arkadaşlar. İlk direncimiz şu an en tehlikeli bölge 97.600. Üstü rahatlama ama ne kadar rahatlarsak rahatlayalım. Yine stopsuz işlem açmıyoruz. 97.600'e bu sefer de stop koyacağız. Aşarsak, kaçarsak, gidersek. Evet sevgili dostlar, umudumuz Trump. Trump gelecek. Başa uçacağız, kaçacağız, gideceğiz. Umudumuz Elon Musk. Elon Musk geçecek Amerika Birleşik Devletleri'nin İşte President, başkan yardımcısı gibi. Belki bazıları başkandan daha çok yetkili olacağını söylüyor. Herkes bir şey söylüyor. Umudumuz Elon Musk. Bu ikili bir şeyler yapacak, bizi uçuracak, kaçıracak, giydirecek, bize para kazandıracak diye umuyoruz. Ancak bu adamlar ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle baktığımızda BBC News'e geçtik. Elon Musk X'teki ismini Kekius Maximus olarak değiştirdi. Haberi düştü. 2 gün öncesinin haberi bu. Yaptığı işte görselde bu bir Pepe karakteri Kekius Maximus yaptı ve böyle bir coin vardı arkadaşlar. Kekius Maximus'ta Kekius Maximus coin sevgili dostlar Elon Musk'ın paylaşımından dolayı yani fiyat şuralardaydı. Tamam mı? 0.00000 bilmem nelerdeydi. Ardından şuralardan Elon Musk buralardan aldı bunu. Ardından borsalara girdi. Millet uyananlar, almaya çalışanlar, alamayanlar, işte satan yok ki alasın. Buralardan aldılar, buralardan aldılar ve bazıları da buralardan aldılar sevgili dostlar. Bu Kekius Maximus'u Elon Musk'ın dediği coin'i. Daha sonra Elon Musk özüne geri döndü. Tekrardan Twitter'daki ismini, X'teki ismini diyelim artık. Yavaş yavaş X'e alışmam lazım. Aslında şimdiye kadar çoktan alışmam lazım ama X diyemiyorum, hala Twitter diyorum. Neyse anlıyorsunuz siz benim. Tekrar ismini Elon Musk yaptı arkadaşlar. Maximus'u sildi gitti. Unuttu artık Maximus'tan bahsettiğini, yaptıklarını, ettiklerini hepsinden vazgeçti. Ve Kekius Maximus da aşağıya doğru hızlı bir düşüş yaptı arkadaşlar. Bazı mumların boyutları hani 10 dakikalık mumlarda %90 seviyesine kadar ulaştı. Yani aldınız, alır almaz %90 zarar ettiniz. Yani %5, %10, %1 değil. %90 zarar ettiniz arkadaşlar. Biz Elon Musk'a güveniyoruz. Elon Musk bize para kazandıracak derken %90 para kaybedenler oldu Elon Musk'ın bu olayları yüzünden. Elon Musk'a bunu sordular. Ya dediler baba hayırdır sen milletle dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Millet zarar ediyor diyor. O da diyor ki Elon Musk, ben Kekius Maximus'un paylaştığımda alanlar, hadi şu tepeyi boş ver. Şu an hala tutanlar %7000 kardalar diyor arkadaşlar. Ben iyi bir şey yaptım, insanlara para kazandırdım diyor. Bu tepedekiler buradan almasalarmış diyor. Kör mü gözleri almasalardı. Alttan ben paylaştığımda alsalardı.
Didi işin içinden çıktı. Var mı cezası? Ey Elon Musk, senin yüzünden ben paramın tamamını kaybettim. %90'ını kaybettim. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Var mı cezası? Yok. Niye? Çünkü Elon Musk diyor ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben de videolarımın başında hep söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim şart arkadaşlar. Mutlaka mutlaka kendi görüşleriniz doğrultusunda paranızı kullanmalısınız. Para sizin paranız. Eğitiminizi alacaksınız, öğreneceksiniz, dikkat edeceksiniz. Para sizin paranız. Sakın ola ki böyle gaza gelmeyeceksiniz. Adını sanını bilmediğiniz, ilk defa duyduğunuz, işte Elon Musk söylemiş, EkoKripto söylemiş, falanca söylemiş, filanca söylemişlere girmeyeceksiniz. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapacaksınız. Kendi düşen ağlamaz, ağlamayacaksınız sevgili dostlar. Bu da size naçizane bir tavsiye. Burası borsa, kim kimi yerse, Elon Musk dahil, EkoKripto dahil, bir başkası dahil, herkesin derdi birbirlerini yemek. Borsada nasıl yersin? Birilerinin üzerinden para kazanırsın arkadaşlar. Amaç budur. Dikkatli olunuz. Eğer bu kriptodan para kazanmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka kendinizi yetiştirmelisiniz diyelim. Piyasada evet bir dönüş var. Evet güzellik var, bir yeşillenme var ama döndük diye tam manasıyla diyemiyoruz. Almamız gereken yerden, desteklerden aldık. Satış için dirence gitmesini bekliyoruz. Karlarımızı alacağız. Kar cebe yakışır diyeceğiz. Bekleyeceğiz. Destekleri de dirençleri de az önce verdim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.